ま、まさか。
いや、何それ。
永遠なる力。貴様の顔、覚えたぞ。
Can someone give me the answer to my question? Where's my soul? It's like a virus in my body while I'm dreaming. When I wake up, all that's left of me are bones. I'm in a panic, get out of rate. Oh, there are mysteries and any miseries. Dead or alive, I'm on the brink of self-destruction. As I'm roaming from left and right to hell. An invitation to come disappear. We're dancing one, two, three steps on this dark stage. Raise your flag, march on fight, break your mask and show some pride. While this war just sends a shiver down my crooked spine. Wars and swords, tears and blood, feel my heart begin to race. As I laugh in this bloodbath we made. Can someone give me the answer?
私の輝きにかき消されよ。
Where's my soul? Where's my heart? Am I losing my own self? Don't you hesitate, you're this way. I don't know and I don't care. Tell me, are you not entertained now? I'll just keep surviving, I just cannot hide it all. I am not to fall a victim, I'll continue living in this misery-driven world.
美のために。はあ。はあ。
隣行くか。こ、こいつこそ。
Selamlar millet, ben Metin. Yine bir Rise of Kingdoms ve bir tutam e, drama içeren videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere abi anlatacağım şey e, pek de böyle hani benim tarzım olmayan ama yapmam gereken bir şey. Hemen direkt konuya gireyim. Bildiğiniz gibi, yani birçoğunuzun bildiğine eminim ben. E, Turgay abi, Baba ve Leopard yaklaşık iki üç gün önce abi e, bir düello yaptılar. Ve e, bu düellonun ben videosunu şu an koymuşum zaten, izliyorsunuzdur arka planda. Bu düello abi tamamen böyle hani keyfi, işte iki tarafını da bilerek e, birbirini tartması için yapılan bir düelloydu. yedi vs yedi, yani tüm kıtalarıyla iki tarafta işte yüzde yüzlük e, bufflarıyla, işte yüzde onluk saldırı savunma bufflarıyla rün artı olarak da bu birlikten de ayrılmadan bütün her şey genel olarak eşit olduğu, ancak ancak e, bildiğiniz gibi abi Turgay abi e, iki bin dört yüz seksen dokuz R dört denen ancak e, kral title'ı yoktu kendisinin. Ama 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 bu V S gerçekleşirken Leopard'ın abi şu anda olduğu gibi zaten üzerinde King title'ı vardı. Ve e, bu V S'nin e, galibi çok minik bir farkla, çok çok minik bir fark ile Leopard oluyor abi. Şu anda zaten izliyorsunuz o düelloyu siz. Ve bunun tamam kazanması tamamen normal. Burada hiçbir sıkıntısı yok. Eyvallah, zaten Turgay abi kendisini tebrik vesaire ediyor. E, ama buradaki asıl rahatsız edici, ya, rahatsız edici şey şu. Leopard bu düelloyu ekran kaydı alıp Civil, yani bildiğiniz gibi e, bir tane Asyalı YouTuber bin dokuz yüz altmış iki Civil aracılığıyla YouTube'a atıp aklınca Turgay abiyle dalga geçmeleri. Şimdi buradaki olay şu. Şu an ekrana çıkan yorumları vesaire her şeyi de görüyorsunuz. Ben ekleyeceğim bunların hepsini montajda. Buradaki olay şu. Bu arkadaş e, aklınca işte Turgay abinin bu düelloyu kaybetmesini Leopard'ın Turgay abiden daha iyi olduğuna bağlamış ama kesinlikle hiç e, buff'ları vesaire göstermiyor. Şöyle yani raporlara giriyor abi. İşte raporları gösteriyor, işte bundan daha fazla ama şunu demiyor. Leopard da abi burada King title'ı var. E, Turgay abiye bakıyorsun hiçbir şey yok. Sadece abi burada kullandığı yüzde elli kıta ka- e, genişletme kapasitesi var. Artı olarak işte rünü var. Gerçi Turgay abinin rünü var mı hatırlamıyorum. Onu bir sormam gerekiyor ama e, direkt kullandığı yüzde onluk saldırı sabun var. Onun dışında hiçbir şey yok. Birlikten de iki tarafta ayrılmıyor ama dediğim gibi Leopard'ın e, King Skill, yani yüzde beş atak, yüzde beş savunma ve yüzde beş sağlık. Neredeyse üç tane rüne denk geliyor arkadaşlar bu. Buna rağmen çok minik, yani sanırım bir veya iki tane komutanı kalıyor Leopard'ın ve e, ikisinin canı sarı kırmızı arasında bir şey. Yani çok az bir fark var.
Bunu YouTube'a atıp böyle alaycı bir tavırla, yani Turgay abi ezer bir tavırla paylaşmaları sinir bozucu. Artı olarak bu videonun yorumlar kısmına yapılan, şu an ekranda gördüğünüz bu yorumlar sinir. İşte ırkçılıktan tutun da alay etmeye kadar, küçük düşürmeye kadar, artı olarak da şu an e, bu part şu an videonun devamında. Siz tabii ki de ilk e, videonun başını izlediğiniz yer, izlediğiniz kısım abi. İkinci part, yani dün gece e, Turgay abiye Leopard normalde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şu an izlediğiniz V S, yani az önce izlediğiniz V S'den sonra e, iki tarafta birbirine ikinci bir düello e, teklifi yaptı. E, şöyle bir şey oldu. Biz o videonun Civil'in e, YouTube videosunun altına şunu yazdık. Turgay abi de, yani Baba'da King Skill yok, Leopard'da var, adil değil diye bir e, yorumlar attık. Artı olarak da e, bunun onlar da farkındaydı zaten. Sonra Civil artı Leopard hani dediler ki tamam, ikinci bir düello olsun, son olsun. Kazanan kazanır, kaybeden de kaybeder diye bir mesaj attı. Okey dedik. Ve dün gece saat on bir civarlarında Turgay abi ve Leopard bir daha e, son kez düello yaptılar. İki taraf bu sefer birlikten çıktı. Sadece birliksiz, e, artı olarak Leopard King Skill'siz bir şekilde V S attı. Bunu zaten videonun başında gördünüz. Kazananı da biliyorsunuz tabii ki de. Yani bunu herkes emin bir şekilde biliyordur zaten. Ben bunu Turgay abiye de söyledim. Basa basa, eze eze Turgay abi kendisini yendi zaten. Videonun başına orayı böyle sinematik bir şekilde yaptım. Daha e, ilgi çekici, daha karşı tarafı ezici bir şekilde olsun diye. Çünkü bunu hak ettiler abi. Hani böyle nasıl söyleyeyim? Yani adaletsiz bir e, düelloyu, adaletsiz bir maçı böyle ucuz ucuz hareketlerle YouTube'a atıp o kişiyi ezmeye çalışmak bence abi çok saygısızca bir şey. Yani bu Turgay abi olduğu için demiyorum orada. Herhangi bir kişi için bile bu çok saygısızca ve hani küçük düşürücü bir şey. Yani kendi tarafının küçük düşürücü bu arada. Çünkü dediğim gibi adalet yok. Bir tarafta daha fazla yüzde on beşlik bir e, rün buff'ı var. Yani saldırı, savunma, sağlık, özellikle sağlık yüzde beş çok büyük bir fark. Artı olarak da e, şu an ekrana bir tane rapor koydum. O rapora çık, çok dikkatli bakın. E, Leopard ne çıkarmış abi? Juan Mehmet çıkarmış ve demiş ki e, işte Turgay abinin Xiang Yu William'ını koymuş. Demiş ki altta da diğer yazıyı görüyorsunuz. Alt yazılı kullanmış o arkadaş. Demiş ki işte Turgay abinin e, sağlığının seksen olduğunu görüyor ve diyor ki işte hiç ekipmanı yok mu? Hani komutanın ekipman mı yok? yüzde seksen sağlık ne? Tarzında bir mesaj yazmış aşağıya. Buradaki bu, e, çok zeki arkadaşıma şunu söylemek istiyorum. İzler izlemez bilmiyorum. Ben altyazı ekleyeceğim onlar için. Mutlaka izlerler. Şimdi e, oyunda abi sadece sağlık ekipmanları yok. Eğer izliyorsan burayı Civil. Oyunda e, bu şekilde gördüğün cehennem çölü seti var. Ve bu cehennem çölünün setinin içinde abi saldırı e, buff'ı veren itemlar da var. Yani e, senin e, kralın Leopard Bu şekilde sağlık ekipmanları takmış olabilir. Okey, eyvallah. Ama Turgay abi de atak takmak istemiştir. Şu an raporu bir daha görüyorsunuz. Bakın Turgay abinin atağı iki yüz yetmiş yedi abi. Bu çok büyük bir rakam. Karşı tarafında zaten Mehmet'i var. Mehmet'in müzeden gelen yüzde otuzluk bir sağlığı var. Mehmet'e çıkarırsam, e, yüz elli falan olması gerekiyor. Hadi rünü de sağlık olsun. yüzde onluk da bir sağlığı olsun. yüz, e, yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz, yüz kırk falan bir sağlığı var. E, bu, e, Juan Mehmet'in arkadaşlar. O da nasıl olmuştur? Şu şekilde. Şu an benim Ziyang'ımda gördüğünüz gibi yani şu setin aynısı vardır. Full kritiklidir. Burada zaten sağlığı görüyorsunuz. kırk bir artı da işte bu kritiklerle vesaire kırk altı kırk yedi oluyor. Bu şekilde item çıkarmıştır. Ya burada dalga geçilecek şeyi ben anlamıyorum. Hani şöyle diyeyim, laf atmaya yer aramışlar. Çok mantıksız bir eleştiri. Yani bunu ben eleştiri <laughs> olarak görüyorum. Ama onun yaptığı böyle boş bir muhabbet. Sonuçta iki tarafından bin beş yüz günlük, hatta bin altı yüz bin yedi yüz günlük bir oyun geçmiş var. Böyle ucuz ucuz şeyleri, e, haklıymış, kendi tarafına haklıymış gibi göstermesi bence gay-, garip yani. Hani yani kendi adıma sizden özür diliyorum. Bunu açıklama gereği bana gösterdiği için bu arkadaş. E, artı olarak da şunu söylemek istiyorum. Yani birkaç hafta öncesine de Sivil'in, yani Civil diyeyim direkt Türkçe şey olarak, Civil'in Turgay abi yaptığı böyle hani kabalıkları, kabalık nasıl diyeyim? Yani böyle hani artisti diyeyim tabiri caizse, biliyorsunuz zaten onlarla hani bulduysam tabii daha öncesinde bunun, e, şeyin Discord'unu yapmıştım. Bu arada Discord sunucumda bu tarz şeyleri paylaşıyorum. Kaçırmak istemezseniz Discord sunucuma da katılabilirsiniz. E, Civil'in daha öncesinde Turgay yaptığı, Turgay abiye yaptığı böyle boş boş muhabbetlerden bir tık da bu videoyu paylaştığını düşünüyorum. Çünkü abi böyle hani laubali laubali işte Facebook'ta paylaşımlar yapması. Tamam, K V K'yı kaybettik bu arada. Ee, iki bin dört yüz seksen K V K'yı kaybetti zaten. Artı olarak bunun gayet normal bir şey olduğunu herkesin bildiğini düşünüyorum. Çünkü bir tarafta, e, iki, üç hatta dört yıllık neredeyse, dört yıl değil tabii, bin dokuz yüz altmış. Hemen şöyle oyundan bir bakalım. Direkt ben kanıtları ile şey yapayım. Hemen göstereyim. bin dokuz yüz altmış abi kurulduğundan beri çok az değişen bir krallık. Ee, bin yüz gün olmuş. Neredeyse üç yıl, üç yıldan fazla, üç buçuk yıl denilebilir. Hadi üç yıl, üç yıl olsun, tamam mı? üç yıldır değişmeyen kadrosu var. Hani altmışa biliyorsunuz göç, e, altmış G T en azından çok fazla böyle oyuncu göç edemiyor. Çünkü şeyleri, şartları sıkıntı. Altın sandık full çekiyorsun, işte kraken olman falan filan, bu, bu tarz şeyleri var. Ve altmış G T, e, üç yıllık bir, e, kadro diyeyim. Bir tarafta da neredeyse abi daha iki yıl bile değil, hani bir buçuk yıllık taze bir krallık var. Şimdi buna mantıken hangi tarafın kazanması daha mantıklı geliyor? Tabii ki de üç yıllık birbirine daha koordineli bir şekilde ayak uyduran bir krallığın kazanması daha mantıklı. Artı olarak da dediğim gibi altmış Ee, üç, her hesabın üç dört tane pilotu olan, işte her hesabın full teknoloji yaptığı kaynak unlimited, hani speed ups aynı şekilde unlimited olan bir krallık. Yani bunları söylememe bile gerek yok. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Ben bunu eğer ki hani yabancı arkadaşlar izliyorsa altyazıyı kullanıp bu arkadaşlara, çünkü çok fazla sivilin e, videosuna yorum yapan arkadaşlar var böyle no brain <laughs> diyeyim. Direkt no brain hani commentlar var böyle çok saçma ırkçılıklardan tutun da böyle hani işte yok Turgay abi kaybettin işte daha fazla drama yapma gibi hani böyle saçma. Bir kere bunu bu düelloyu YouTube'a atıp dramayı başlatan sizsiniz. Yani direkt e, o arkadaşlara konuşayım buradan. altmış ve altmışın o toksik kitlesi var ya, hani oyun hakkında bir gram bilgisi olmayan, zaten oyun hakkında bir gram bilgisi olsa abi o e, Juan Mehmet raporunu gösterip itemların yok mu tarzında yazı yazmazsın. Böyle hani umarım e, bu videoya böyle altyazıyla izlerler de cidden böyle yaptıklar şunu derler en azından. Lan harbi ben niye böyle bir video yaptım der umarım. Bu yüzden zaten bu videoyu çekiyorum. Hatta özellikle yapabilirsem Çince altyazı ekleyeceğim. Hani anlayabilsinler diye. Çünkü bildiğiniz gibi böyle hani altyazıyı okuyamazlar belki biraz kısık baktıkları için kendileri. Ee, bakalım elimden geleni yapacağım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Kısaca bu şekildeydi bu video. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama mutlaka beğenmenizi istiyorum arkadaşlar bu videoyu. Yani olabildiğince beğenin. Zaten beğenmek bedava abi. Yorumda atabilirsiniz, atabilirsiniz. üç dört tane abi saplamışsın <laughs> gibisinden. Ee, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki Rise of Kingdoms videolarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrardan bayramımız mübarek olsun. Bay bay arkadaşlar.